Çok hareketli, çok sevecen, herkese gidip kendini sevdirmeye çalışan bir köpek ona çekici gelmeyecek ve onunla bağ kurmayacak.
Hocam bir laf var ama insan kendinde olmayanı çekici bulur diye. O köpekte işlemiyor mu?
Ve kesinlikle insanlardan daha güçlü yapıyorlar bunu.
Hı hı. Evet.
O yüzden bastırdığımız duyguları biz bile fark etmesek de dikkat edin. O gün iyi değilsiniz ve kendiniz bile fark etmiyorsunuz bunu. O köpek onu hissedip yanınızdan ayrılmıyor. Kanepede uzanmaya devam ediyor.
Hanımlar beyler, Süper Köpek TV'de bir videoda karşınızdayız. Umarım iyisinizdir. Türkiye'nin en kapsamlı köpek eğitim videolarını bulacağınız kanala yeniden hoş geldiniz. Ben uzman eğitmen Can GÜLER. Yine Neslihan hocamızla birlikteyiz. Hocam nasılsınız?
Hocam çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun hocam. Vallahi tatlı şeyler yapıyoruz. İşte hiçbir kanalda olmayan güzel videolar çekiyoruz.
Evet.
Sağ olun, siz de teveccüh gösterdiniz.
Ben teşekkür ederim hocam. Benim için de çok güzel bir deneyim oldu ve hiçbir kanalda da görülmeyen bir şey bence. Bir psikolog ve köpek eğitmeninin ortaklaşa işbirliği.
Evet, inşallah güzel sonuçlar da alır izleyenlerimiz.
İnşallah hocam.
Kıymetli abonelerimiz, boşa demiyoruz Türkiye'nin en kapsamlı köpek eğitim videolarını bulacağınız kanal diye. Şimdi ben sözü daha fazla uzatmayayım, sizi Neslihan hocamla baş başa bırakayım. Hocam bugün değişik bir soruyla karşınızdayım. Bazen eğitimlere gidiyoruz. Köpek aşırı agresif. Sahibine bakıyorum. Adam da gergin. Köpek orayı parçalıyor, burayı parçalıyor, odur budur. Sahibine bakıyorum aşırı rahat. Yani köpek rahat, sahibi de rahat. Ondan sonra köpek aşırı pısırık, sahibi aşırı despot bir kadın. Diyorum ki ya bu kadınla ben yaşasam ben de pısırık olurum falan. İster istemez diyorum ki herhalde sahibinin davranışları köpeğin de karakterini etkiliyor. Hani at sahibine göre kişner diye bir laf var ya, o köpeklerde de geçerli herhalde. Hocam sorum şu, sizce köpekler sahibine benzer mi? Ya da neden benzer? Benziyorsa neden benzer?
Hocam size burada çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Kişiler bilinçli veya bilinç dışı köpeklerini kendisine benzeyen karakterlerden seçmeye çalışır. Örnek veriyorum. Bir barınağa gittiniz ve köpek sahipleneceksiniz. Siz çok içe dönüksünüz, konuşmakta zorlanıyorsunuz, sosyal kelebek değilsiniz. Çok hareketli, çok sevecen, herkese gidip kendini sevdirmeye çalışan bir köpek ona çekici gelmeyecek ve onunla bağ kurmayacak. Kendisi gibi daha izole, daha yalnız, kendini kenarda, köşede, kuytuda saklayan bir köpek ona daha sıcak gelecek, ona daha çok çekecek ve o köpeği sahiplenecek. Yani burada aslında köpekler zamanla insanların sahiplerinin karakterlerine benziyor desek de biz zaten bize benzeyen köpeklere sahipleniyoruz veya onlara çekiliyoruz.
Hocam bir laf var ama insan kendinde olmayanı çekici bulur diye. O köpekte işlemiyor mu?
Hocam o bilimsel olarak yanlış zaten.
Ha, <laughs> yanlış mı?
<laughs> Evet.
<laughs> Onu ben...
Bilimsel olarak da kendimize benzeyenlere çekilme eğilimindeyiz. Ancak burada şöyle farklı bir faktör daha var. Ayna nöronlar dediğimiz bir kavram. Ayna nöronlar şunu söylüyor. Bizim çok vakit geçirdiğimiz kişilere karşı onların davranışlarını veya duygularımızı taklit etmemiz. Ve aynısı çok ilginçtir ki araştırmalara göre köpeklerde de var. En çok vakit geçirdiğimiz şey bizim evcil hayvanımız. Onların da biz olduğumuz için zamanla o ayna nöronlar gereğini yapıyor ve birbirimizi taklit etmeye başlıyoruz.
Aslına bakarsanız köpek de bizi taklit ediyor.
Kesinlikle hocam.
O zaman gergin bir insanın köpeğinin de gergin olması gayet normal.
Yani hem seçtiğimize benziyoruz hem de benzediğimizi seçiyoruz diyebiliriz.
Hocam tip olarak da benziyor bazen köpekler sahiplerine. Mesela bir poodle sahibine baktığınız zaman diyorsunuz ki aynı köpeği, ya da bir canecorso sahibine baktığınız zaman diyorsunuz ki aynı köpeği, aynı sahibi falan diyorsun. Böyle bir şey de var aslında. Ya bence var. Bilimsel bir şey midir bilmiyorum ama sizce böyle bir şey var mı hocam?
Hocam bir laf var ya yeni neslin, eminim ama kanıtlayamam diye. Gerçekten bence bu sorun ona giriyor. Gerçekten ben bunu eminim ama kanıtlayamıyorum. Bir bilimsel araştırma yok. Ama hem gördüğüm hem de kendi köpeğimden duyduğum şeyler hep bu yönde. Evet, kesinlikle bir benzerlik var.
Evet. Ya karakter olarak zaten onu anlattınız. Karakter olarak biz köpeğimizi yansıtıyoruz, o bizi yansıtıyor. Ama tip olarak da ben benzediğimizi düşünüyorum yani.
Kesinlikle hocam. Ya bunun hakkında bence bir araştırma yapılması gerekiyor.
Belki biz yaparız hocam, onu da belli olmaz yani. Hocam bu konuyla bağlantılı mı bilmiyorum ama şimdi bazen bastırılmış duygular oluyor ya insanların.
Hı hı.
Mesela adam çok öfkeli ama belli etmiyor ama bir kaşık suda boğmak istiyor yanındaki insana. Ya da ne bileyim intihara meyilli ama dile getiremiyor ya da farklı istekleri, arzuları var, dile getiremiyor. Bunları hep bastırıyor. Köpek bunları fark edebiliyor mu?
Evet hocam, fark edebiliyor. Çünkü birçok insanın aksine köpeklerin mikro ifadeleri de okuduğu gözlemlenmiş. Bunun hakkında da araştırmalar var. Mikro ifade dediğimiz şey, örnek veriyorum, siz stresliyken, sinirliyken kaslarınız daha gergin oluyor ve daha sert oluyor. Fakat bir insan bunu fark edemeyecek. Ancak köpeğiniz sizinle çok vakit geçirdiği ve mikro ifadelerinizi de okuduğu için o kas gerginliğini anında hissedebilir ve sizin bastırdığınız duygu da diğer kişilere ve insanlara nazaran daha çok yanınızda olmak isteyecektir.
Hocam mesela bununla alakalı bir örnek vereyim ben size. Köpeği agresif kişinin. Köpeği agresif olduğu için karşıdan gelen kişi acaba saldıracak mı diye strese giriyor. Strese girdiği zaman bu kişinin kayış tutuşuna bile yansıyor.
Hı hı.
Kayış tutuşuna yansıyınca köpek bunu hissediyor. Ve diyor ki, aa sahibim neden değişti ya? Normal sakince yürüyorduk. Kadın gerildi diyor. Bu karşıdan gelen adam mı gerdi benim sahibimi diyor. Saldırmayacağı varsa da saldırıyor köpek. Demek ki bu da bununla alakalı bir şey.
Kesinlikle hocam. Burada da şöyle bir örnek vermek istiyorum. Benim köpeğim çok sosyal bir köpek. Özellikle insanlarla çok iyi anlaşıyor.
Evet.
Yoldan yürüyoruz. Ona bakıp gülümseyen veya tebessüm eden insanı seçip ona gidiyor. Hiç bakmayan veya baksa da tebessüm etmeyip yüzünü asan bir insan olduğu zaman yanından geçip gidiyor bakmadan.
Evet.
O mikro ifadelerimizi o kadar net hissedebiliyorlar ki ve kesinlikle insanlardan daha güçlü yapıyorlar bunu.
Evet. Hı hı. Evet.
O yüzden bastırdığımız duyguları biz bile fark etmesek de dikkat edin. O gün iyi değilsiniz ve kendiniz bile fark etmiyorsunuz bunu. O köpek onu hissedip yanınızdan ayrılmıyor. Kanepede uzanmaya devam ediyor.
Çok doğru. Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Verdiğiniz katkılardan dolayı yine aydınlandık.
Çok keyifli bir çekimdi benim için.
<laughs> Çok sağ olun.
Umarım sizin için de öyle olmuştur.
Yok, bizim için zaten keyifli ya. Biz bıktık Halil Hoca'yla video çekmekten. <laughs>
Bundan sonra daha çok içerik için ben de buradayım hocam.
İnşallah, inşallah. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Saygılar.
Görüşmek üzere.